Evet arkadaşlar, ben Ali Alev. Bugün sizlerle birlikte Discord nasıl kurulur bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bunu e, bana çoğu kişi soruyordu arkadaşlar. Ve ben de dedim yani bunu hala bilmeyen varsa çekelim böyle bir video diye. Biz çekiyoruz şimdi sunucu nasıl kurulur falan diye ama böyle bunun yani daha kapsamlı bir şekilde seri halinde çekelim dedim. Bu bir seri olacak arkadaşlar. Bu videomda işte <clears throat> nasıl kurulur, yüklenir, arkadaş nasıl eklenir, sunucu nedir, temelden böyle başlı başlı şeyler arkadaşlar. Bunları göstereceğim. Arkadaşlar isterseniz seriden videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi benim kendi tarayıcımda böyle ee, şey orada e, Discord hesabım açık olduğu için oradan girince direkt kendi hesabıma giriyor arkadaşlar. Şimdi bu Firefox'u açtım arkadaşlar. Burada da buradan da o şeye giriş yapmadığım için e, hiç kaydedilmedi. O yüzden buradan gireceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya direkt Discord yazalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bakın en üstte çıkan buna tıklıyoruz. Kapatayım. Evet arkadaşlar bakın buradan şurada download var arkadaşlar. İlk önce yüklemek isterseniz. Ama yani ben buna tıklamadım ilk öncelikle. Yani ben direkt şuradan ilk önce giriş var arkadaşlar. Bakın login yazacak size de burada. Yani belki de şey için olabilir. Bakın arkadaşlar burada Windows indir var. İlk önce giriş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz girdiğinizde ee, şöyle bir şey gelecek. Gelsin hemen ekran. Bakın arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor. Eğer hesabınız yoksa arkadaşlar bakın aşağıda bir hesaba mı ihtiyacın var diyor. Sonra kaydol yazıyor arkadaşlar. Bakın buraya tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor. İşte e-postanızı giriyorsunuz. Kullanmak istediğiniz kullanıcı adını, e, kullanmak istediğiniz şifreyi. Bu ne? Evet arkadaşlar bunları yazıyorsunuz ama burada arkadaşlar bir yaştan yüksek olması gerekiyordu.
Bir yaştan yüksek olması gerekiyordu. Siz yine de kendi şeyinizi yapmayın arkadaşlar. Böyle on dört, on, on altı yaş veya on altı yaşından yüksek yapın ki şu yılı arkadaşlar şey olsun. Yani böyle yani. Benim zaten arkadaşlar ben başka bir hesap açmıştım. Oradan girmiştim. O yüzden oradaki hesabın yaşı büyük zaten. Her neyse şu an bizim hesabımız var arkadaşlar. Buradan devam edelim. Arkadaşlar neden bunu bu Gmail'i kullanıyorum? O da kısaca şöyle. Aslında aslında arkadaşlar şey yani. İşte arkadaşlar yani bu hesabım çok dolu değil Discord'da, yani ilk açtığım hesap bu. Bunda da çok daha bir şey bilmiyordum yani o zamanlar. Hiçbir şey yap yapmamıştım. Sonra da zaten zaten kısa bir süre sonra başka hesap açtım. Şimdi buraya da hemen girelim. Bunu da inşallah şifresini unutmamışımdır arkadaşlar. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi Chrome'dan geldim. Chrome'dan da deneyeceğim. Şöyle hemen. Buraya. Allah yine olmadı arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar oradan yapamadım. Bazen böyle hata veriyor arkadaşlar. Neden olduğunu hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar şimdi buradan geldim. Ama yeni hesap oluşturacaksınız, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Onu da oluşturuyor da. Arkadaşlar şimdi ben Discord'u indirdiğim yerden, yani masaüstü uygulamasından geldim. Arkadaşlar Chrome'dan veyahut da başka bir tarayıcıdan girdiğinizde şu üstte arkadaşlar şöyle kırmızı bir şekilde indi, Discord'u indirmediyseniz indirin falan diyor böyle. Ee, bur yanında da işte Windows indir, Mac indir falan yazıyor. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar veya baştan da indirebilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar gelelim nasıl kullanacağımıza. Diyelim arkadaşlar böyle açıldı. Sizde tabi burada böyle bunların hiçbir, hiçbirisi olmayacak. Buradaki bunlar olmayacak. Arkadaşlar burası bakın burada yazıyor. Arkadaşlar arkadaşlar. Direkt mesajlar yazıyor bakın. Arkadaşlar burada işte arkadaşlarınız oluyor. Arkadaşlar peki nasıl arkadaş ekleyeceksiniz? Veya başka birisi sizi nasıl ekleyecek? Arkadaşlar bakın. Şurada sol altta arkadaşlar bakın adınız yazar burada. Altında da bakın arkadaşlar benimki elli bir doksan sekizmiş. Hashtag elli bir doksan sekiz yazıyor. Arkadaşlar şunu bunu şimdi diyelim WhatsApp'tan veya B I P'ten, yani bir mesajlaşma üzerinden atacaksınız. Yani arkadaş eklemek çünkü buraya diyelim direkt M R anonim yazıp Mister Anonim yazıp gönderemiyor arkadaşlar. Şuradaki hashtag elli bir doksan sekiz bunu da bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın çünkü bir kullanıcı adı ve hashtag sıfır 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 gir diyor arkadaşlar. O yüzden onu bilmesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Üstüne getirince mouse'u kullanıcı adını kopyalamak için tıkla diyor. Bir kez tıkladığınızda kopyalandı diyor arkadaşlar. Bakın buraya gelince C T R L yapınca aynısı çıkıyor arkadaşlar. Siz göndereceksiniz. Arkadaşınız size bunu yapıp atıyor. E, siz göndereceksiniz de bunun üstüne basıyorsunuz. C T R L yapıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arkadaş ekledik. Arkadaşımızla konuşuyoruz falan. Her neyse. Şimdi arkadaşlar sunucuya nasıl katılacağız? İlk öncelikle arkadaşlar sunucuya katılmanız için size arkadaşınız diyelim bir sunucuda arkadaşınız, ee, o arkadaşınızın olduğu sunucuya katılmak istiyorsunuz. Arkadaşınız size istek atması gerekiyor sunucudan. Ancak öylelikle katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir de siz nasıl sunucu oluşturacaksınız? Şöyle arkadaşlar bakın burada bir sunucu ekle yazıyor arkadaşlar. Burada artı işaretiyle. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne sunucusu oluşturmak istiyorsanız yer, yerel topluluk, kulüpler, sanatçılar, işte çalışma grubu arkadaşlar, oyun. Bir de kendim oluşturayım var arkadaşlar. Şimdi biz buna tıklıyoruz. İsterseniz bunlarda da kullanabilirsiniz. Bu hazır oluşturuyor bazı odaları. Kendim oluşturayım diyoruz. Burada işte yukarıda yanlışlıkla bastık arkadaşlar. O var, bir de altındaki var arkadaşlar. Şimdi buraya istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İşte ne yazalım? D N M Y T yazalım mesela arkadaşlar. Bakın burada upload diyor. Buradan ekleyebilirsiniz istediğinizi. Şimdilik eklemeye gerek yok bence arkadaşlar. Ama isterseniz üstüne basıp buradan klasörler açılıyor. Buradan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oluştur diyelim.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi sunucu oluştu arkadaşlar. Siz burada çevrim içi olarak burada gözüktünüz arkadaşlar. Bakın sunucunun e, şey sahibi olduğunuz için burada şey taç işareti var arkadaşlar. Sizin sunucunuzun sahibi olduğunuzu gösteren arkadaşlar bu. Arkadaşlar şimdi bakın burada ses kanalları var. Buna bastığınızda içine girmiş oluyorsunuz bu ses kanalının. Buradan konuşabilirsiniz arkadaşlar arkadaşlarınızla. Şimdi bunu kapatalım. Burası da işte arkadaşlar deneme, mesela A S S A Naber böyle yazıp arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunu arkadaşıma nasıl göndereceğim? Şöyle arkadaşlar, bakın burada hadi birkaç kişi ekleyelim diyor. İnsanları davet et yazıyor arkadaşlar, bakın. Siz yanlışlıkla buna bastıysanız çarpı işaretine hiç hiç paniğe gerek yok arkadaşlar. Buradan deneme Y T yazıyor bakın arkadaşlar, üstünüze üstüne getirdiğinizde sağ tık yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada insanları davet et diyor. Buna basalım. Bakın buradan geliyor arkadaşlarınız veyahut da kopyalayabiliyorsunuz. Ya da direkt şuradan insanları davet et deyince direkt buradan da oluyor arkadaşlar. Ben bunu kopyalayıp veya da işte davet et davet et falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz buna nasıl şeyler ekleyeceğiz? Bakın arkadaşlar, metin kanallarının yanında artı işareti var. Kanal oluştur diye. Bunu arkadaşlar metin mi ses kanalı mı olacağını ayarlıyorsunuz ve ne diyelim? Ne bileyim mesela duyuru olsun. Ondan sonra buradaki gelen giden olsun. Bunların yerlerini de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle daha çok da kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan başka bir tane basalım. Buradan işte sohbet yazalım. Böyle gördüğünüz gibi oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da diyelim sunucunuzun büyük planlarınız varsa, çok büyük olacaksa sunucunuz, tanımadığınız kişiler de dahil. Böyle olacaksa sunucunuz arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz mesela metin kanalları kanal oluştur. Buradan direkt mesela dost veya gizli diye koyabilirsiniz adını. Arkadaşlar bakın özel kanal diyor burada. Bunu aktifleştirebiliyorsunuz. Bakın biliyor musunuz arkadaşlar? Özel kanal oluyor. Ses kanal dediğinizde yine özel kanal oluyor.
Şimdi arkadaşlar ee, burada rolleriniz olsaydı sunucunuzda, rol yapsaydık sunucuya, bunu açtığımızda aşağıya roller gelecekti. Hangi rollerin bu buradaki mesajları görebilmesi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bakın burada arkadaşlar deneme Y T yazıyor yukarıda. Burada aşağı doğru bir işaret var. Buna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar sunucu ayarları yazıyor. Bir kez tıkladık. Buradan arkadaşlar daha iyi olabilmesi için en yakın istasyon Avrupa'yı seçiyoruz. Yani ben öyle öğrendim. Roller bakın arkadaşlar, burada roller var. Buradan artıya basarak rol oluşturabilirsiniz. Ne, ne yapalım? Sunucunun sahibi. Yani renk de verebilirsiniz arkadaşlar böyle renklerden. Başlık oluşturalım işte. Buraya da dost diyelim. Sarıyı verelim. Değişiklikleri kaydet diyelim. Ondan sonra kaydetsin arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Buraya da kilitli diyelim. Bunu da mavi yapalım. Değişiklikleri kaydet diyelim. Arkadaşlar şimdi bakın sunucunun sahibi yazıyor burada. Bu sizin rolünüz olacak. O yüzden buna bütün rolleri veriyorsunuz. Ben kendime bunu vermezdim. Herkes benden kafasına göre bahsedebilecek falan. O yüzden biraz şey yani, ama verebilirsiniz yani, bu tam size kalmış. Yine de bahsedebiliyorlar ama galiba. Bunu arkadaşlar bakın yönetici kesinlikle veriyorsunuz. Siz yöneticisiniz çünkü, çünkü kanal şey sizin. Sonuçta sunucu sizin. Bütün rolleri kendinize veriyorsunuz arkadaşlar. Buradan hepsi, bütün izinleri. Evet arkadaşlar, kendinize bütün rolleri veriyorsunuz. Hepsini verelim, mesajları yönet. Metin okuma sözü gönder. Bunları da verelim mi? Hepsini veriyorsunuz arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar bir de sunucularda şey olur. Böyle çok kişiyse sunucunuz, siz aktif olmadığınızda böyle sunucuya karışanlar, işte ne bileyim kötü hareketlerde davrananlar için e, kilit rolü veya moderatör rolü vardır arkadaşlar. Bu rolü verirsiniz. E, güvendiğiniz, tanıdığınız birisine verirsiniz. Yönetici rolünü de açarsınız. Bütün rolleri açarsınız. E, ve onu şuradaki yerden arkadaşlar, mesela diyelim biz kilitli rolünü öyle yaptık. Diyelim bunu böyle en üste alıyorsunuz. Ama en üstte sizin gözükmeniz için, siz sunucunuzun sahibisiniz sonuçta. O yüzden arkadaşlar Ayrı göster demiyoruz bakın. Rolü olan üyeleri geri kalan çevrim içi üyelerden ayrı göster diyor. Bunu kapatıyoruz o, rol, o rolde. Ama bizimkini de açıyoruz arkadaşlar bakın. Bunu da açalım hadi. Arkadaşlar böyle şimdi değişiklikleri kaydet diyelim. Bir de üye rolü ekleyelim arkadaşlar. Böyle hemen üye diye. Bunu da yeşil yapalım. Değişiklikleri kaydet. Bir de bot rolü ekleyelim. Ve bot diye bunu da bundan yapalım. Bundan da bunu bundan yapalım. Botu da mavi yapalım. Değişiklikleri kaydet diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi tamam. Arkadaşlar rol vermek içinse bakın bir tek ben varım zaten şu an sunucuda. Sağ tıklıyoruz kullanıcının üzerine. Bakın bahset, sustur, sarılaştır, kullanıcı adı değiştir, roller diyor. Bunu arkadaşlar kilitli sunucu sahibi, dost, üye, bot hangi rolü vermek isterseniz biz kendimiz olduğu için sunucunun sahibi rolünü veriyoruz. Bakın arkadaşlar en üstteyim şu an. Verdiğim renkteyim. Adım değişti. Adımın rengi değişti. Arkadaşlar şimdi o şeyi kurar, kurarsak bakın arkadaşlar kanal oluştur. Kilitli diyelim. Kilitli. Arkadaşlar şimdi bakın buna basıyoruz. Çıkmadı. Evet, mükemmel. Ve arkadaşlar şöyle çıkmamasının nedeni de büyük ihtimal sunucunuzda bir tek sizin olmanız. Yani sen başkasına vermesen bu rolün olacak. Sen sunucuda bir tek sen varsın gerçi. Akıllıca. Her neyse arkadaşlar. Şimdilik böyle arkadaşlar başlayacak başlı başına. Şimdi arkadaşlar peki bu sunucuya bot nasıl ekleriz? Aslında kolay gibi. Yani kolay ama değil gibi. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar tarayıcımıza girelim. Buradan hemen en bilindik arkadaşlar, en temel bottur. Mi altı. Mi altı yazalım arkadaşlar. Hangisini eklemek istiyorsanız bu şey örnek. Enter'layalım. Arkadaşlar bakın. Buradan çıktı en üstteki. Mi altı X Y Z. The, the Discord bot diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Tıkladık.
Karşınıza böyle bir sayfa geliyor arkadaşlar. Buradan bakın, buradan direkt benim hatırladı arkadaşlar, tanıdı beni. Arkadaşlar bakın, burada Discord'a ekle yazıyor şöyle. Bunun altında Discord'a ekle. Buna basıyoruz. Burada sizin olan sunucular var oluyor. Yetkili olduğunuz sunucular. Buradan arkadaşlar direkt yaptığımız deneme Y T Mi altıyı kur diyoruz. Burada bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Yan tarafta. Buradan arkadaşlar e, deneme Y T bunu seçtik. Devam et diyoruz. Buradan yetkilendir diyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey dokunmadan. Buradan şimdi e, bizim o robot olmadığımızı şey yapacak. Ben bir insanıma tıkladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yetkilendirildi diye bir yazı çıkıyor ve karşınıza kontrol paneli geliyor arkadaşlar. Bakalım sunucumuza gelmiş mi? Yani azıcık bekleyelim ve geldi arkadaşlar. Bakın. Mi altı bot diyor. Buna sağ tıklayalım. Roller diyelim. Bot rolünü verelim. Tamam, şimdi bu bot. Şu an bu bot rolünde. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bakın arkadaşlar, burada gömme mesajları gönderin, yönetin diyor. Help komutunu etkinleştirir diyor. Bakın şeyleri görebilmeniz için. Buraya gelelim. Buradan arkadaşlar hemen şey. Evet arkadaşlar, işte böyle bakın. Video durdurmuştum da arkadaşlar. Şimdi burada bakın böyle işte karşılama falan var. Yeni kullanıcılara sıcak bir karşılama yapın. Mesela sunucunuza birisi katılırsa mesela basın buna. Bakın biri sunucu biri bir kullanıcı sunucuya katıldığında mesaj gönder diyor arkadaşlar. Bakın bunu buradan aktifleştirebiliyorsunuz falan filan arkadaşlar. Şimdi özelliklere tekrardan gelelim. Buradan arkadaşlar bunları özelleştirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, zaten komutları da görmek için bakın. Help komutunu etkinleştirir diyor. Gelelim Discord'a. Buraya hemen ünlem yardım yazalım. Olmayabilir arkadaşlar. Çünkü Türkçe değil. Şimdi o zaman ünlem yine help yazalım. Help. Evet arkadaşlar, bakın gördünüz. Bakın diyor ki arkadaşlar, işte hangi komut diyor. Help record yazacaksın. Help levels, help music, help search, help command ve temel command komutlar. Arkadaşlar diyelim temel komutları öğrenmek istiyoruz. O zaman Help yazı, yazıp sonra command yazıyoruz arkadaşlar. Enter'lıyoruz. Error diyor arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Hep videodayken böyle oluyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar zaten ben bunun Mi altı botun, M C altı botun sonradan nasıl kullanılır, özellikleri neler, bunları bir topluca göstereceğim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, isterseniz videomuzu sonlandıralım. Ve arkadaşlar bakın, sormak istediğiniz bir şey varsa, aklınızda kalan bir şey varsa kesinlikle yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben elimden geldiğince yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize